Evet, gelelim şimdi teğmenler meselesine. Mezuniyet töreninde teğmenlerin e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılmıştı. O resmi törende e, bir başka yemin edilmişti. E, ve e, hatta ismini de söyleyelim, önemli. Ebru Eroğlu, Teğmen Ebru Eroğlu e, dönem birincisi olmuştu. Bu mezuniyet töreni dönem birincisi olduğu için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinden almıştı diplomasını. Bu görüntüler çok konuşulmuştu. Sonra bu törenin hemen ardından Ebru Eroğlu'nun da aralarında olduğu bir grup teğmen, yanılmıyorsam üç yüz elli dört yüz kişilik bir teğmen grubu bu. E, bu teğmenler e, törenin yapıldığı e, alanda, bahçede bir araya geldiler. Kılıçlarını havaya kaldırdılar ve şu yemini okudular. Çok konuştuk biz bu yemini.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Adi riski!
Adi riski!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller!
Karşısında bizi bulacak!
Karşısında bizi bulacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ve şerefimizle öleceğiz!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Teğmenlerin bu yemininden sonra ilk gelen reaksiyon, halktan gelen reaksiyon e, hakikaten çok duygulan, yani birçok insan çok duygulandığını, görmek istedikleri manzaraları olduğunu ve işte özellikle de askerin, askerin çok yara aldığı, darbe aldığı bir süreçte e, detaylarını biliyorsunuz zaten. Özellikle de e, yani işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonraki süreçte kurumlar artık daha bir özerkliğini yitirme noktasına doğru geldi ya, hani böyle anlatayım. Biliyorsunuz yaşadıklarımızı zaten.
Evet, tabii ki e, sürekli bir şöyle bir algı var iktidar tarafından yayılan ve bu hiç gitmiyor. Biz yirmi sekiz Şubat mağduruyuz. yirmi sekiz Şubat'ta öldük, bildik, bittik, mahvolduk. Yeniden bir yirmi sekiz Şubat yaşatılmak isteniyor bizlere. Her an bir, bir yeni yirmi sekiz Şubat mağduriyeti yaşanabilir, yaşatılabilir bu topraklarda e, paniği yayıyorlar sürekli ve sürekli bir mağduriyet anlatıyorlar. O yirmi sekiz Şubat mağduriyeti hiç bitmiyor iktidarda. Dolayısıyla böyle bir e, algı yayıldığı için e, açık konuşmam gerekirse askeriyenin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde Atatürkçü e, askerleri bir çeşit tasfiye etme yoluna gidiyorlar. Her kurumda olduğu gibi. Bu bir gerçek. Bunu bu olayda çok net bir şekilde gördük. Yoksa işte Atatürk'ün askerleriyiz denilmesinden neden rahatsızlık duyar ki biri? Şimdi demiştim ki bu işte yeminin ardından ilk gelen tepki ne kadar güzel, işte halktan, toplumdan görmek istediğimiz, laikliğin tehlike altında olduğunu düşündüğümüz, hissettiğimiz, aslında yaşadığımız şu süreçte önemli olarak karşılanan bir şey oldu ki iktidarın ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli de olumlu bir takım paylaşımlarda bulundu. Yani askerlerin bu tavrının doğru olduğunu ifade etti ilk yaptığı paylaşımda. Sonra baktı A K P tarafından, Erdoğan cephesinden işte öyle bir reaksiyon gelmiyor. Geri adım attı Devlet Bahçeli ve Erdoğan da açık açık dedi ki siz bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Yani şunu demek istiyor, siz hayırdır bir darbe hazırlığı mı yapıyorsunuz demeye getirdi. Ne oldu, ne yapacaksınız, benim iktidarımı, hükümetimi mi devireceksiniz demeye getirdi. İşin özü buydu. Böyle bir e, cümleydi o, alt metni buydu o cümlenin ki o dönem bu mesele ilk tartışıldığında, bu yemin e, gündeme geldiğinde e, Yeni Şafak'ta bir yazı yayınlanmıştı. O yazıda bu açık açık yazıldı arkadaşlar. Denildi ki işte zamanında e, bu yemin yirmi sekiz Şubat paşalarının kullandığı çokça e, işte e, söyletilen bir yemindi. on beş Temmuz'dan sonra biz bunu kaldırdık. Çünkü bu bir darbe çağrısı yapan bir yemindir. E, bunun alt zeminini de yirmi sekiz Şubat döneminde ve öncesinde laiklik tehlike altındadır, Kemalizm tehlike altındadır, Atatürk tehlike altındadır denilerek bunun arkasına sığınarak e, bu yeminle birlikte hep bir darbe hazırlığı girişimi ya da darbe olmuştur. Darbe zemini böyle hazırlanmıştır. O yüzden bu yemin sakıncalı görüldüğü için kaldırılmıştır. Bu teğmenlerin bu çıkışı da bunu ima etmektedir demişti Yeni Şafak o zaman. Sonra hatta böyle e, derleme haber falan yaptılar arkadaşlar. Bu Yeni Şafak'taki arkadaşlar bayağı böyle bu yeminin işte tarihini, tarihçesini güya araştırmışlar. Şöyle bir cümleleri vardı mesela haberin içinde.
Darbe yapma görevi veriyor. Korsan yeminde askere laik demokratik hukuk devletini koruma görevi adı altında demokratik bir seçimle halkın seçtiği iktidarları laiklikten uzaklaşıldığı bahanesiyle darbe yapma görevi veriliyor ve bu yeminle de darbelere meşruiyet sağlanıyordu demiş. Yani bu yemin darbelere meşruiyet sağlıyormuş. Buradan bunu anlıyorlarmış. O yüzden ne yaptılar biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Erdoğan'ın bizzat kendisinin e, diplomasını, özür dilerim, diplomasını verdiği, tebrik ettiği ekranda görmüş olduğunuz dönem birincisi e, Teğmen Ebru Eroğlu ve alay kıdemlisi Teğmen ismi kodlandı. İ nokta diyelim ya da sadece alay kıdemlisi Teğmen diyelim. E, bu iki teğmene teğmen e, ihraç talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi ve tebliğ edildi. Ersin Eroğlu'nun haberi bu. Meslektaşımız Ersin Eroğlu Tele bir'de bunu yazdı ve Tele bir yayınında aktardı. Yani bir soruşturma başlatılmıştı o dönem. O soruşturmanın nasıl sonuçlanacağı merak ediliyordu. Geldiğimiz nokta teğmenlerin ihraç edilmesi oldu. Yani zaten ihraç edilecekler belli. Tebliğ edilmiş Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk ediliniz ihraç talebiyle diye süreç oraya geldiyse ihraç edilecekler arkadaşlar. Ama işte soruşturma tamamlandı mı tamamlanmadı mı orayı henüz bilmiyoruz. Yani şu aşamada e, bu tavırdan anladığım kadarıyla, bu yaklaşımdan anladığım kadarıyla soruşturma, yani bu ihraç talebi devam edecek. Diğer e, bu yemini eden, bu ekranda gördüğünüz, bu alanda bulunan diğer teğmenlere ilişkin de böyle bir risk durumu söz konusu olabilir ki e, bu yemini eden, demiştim ya üç yüz üç yüz elli civarı teğmen vardı. Bunların hepsinin ifadesi alındı o soruşturma sürecinde bu teğmenlerin. Ve geldiğimiz noktaya bakın. Atatürk'ün askeriyim diyorsunuz. Geçmiş dönemde de doksanlı yıllar, doksan beşten itibaren yanılmıyorsam ya doksan dokuz ya da doksan beş yılından itibaren bu yemin okunuyor. Sonra on beş Temmuz'da bu yemini işte darbeci bir yemindir bu deyip kaldırıyorsunuz. Geçmiş dönemde de bir gelenek olarak okunan bu yeminden e, işkilleniyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz ve yemini okuyan teğmenleri ihraç ediyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu açık açık biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde Atatürkçü asker istemiyoruz demek. Bunun başka bir anlatımı, tanımı yok yani. Yoksa bir insan Atatürk'ün adını duymaktan niye rahatsız olur ya?
Bunun başka bir açıklaması yok bana göre. Atatürk'ün askeriyiz demekten rahatsız oluyorsan denilmesinden ve bu e, teğmenleri sen ihraç ediyorsan, hayır efendim işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde Atatürk'ün ismini anamazsınız, anmayacaksınız demektir bu. Başka bir şey değil yani. E, yerli ve milli asker yetiştirmek istiyorlar anladığım kadarıyla. Onların yerlilik ve millilik tanımı e, A K P'ye bağlılık ya, Cumhur İttifakı'na bağlılık. Hani o sizin bildiğiniz yerlilik, millilik değil o yani. Cumhur İttifakı'na bağlıysan yerli ve millisin. Saraya bağlıysan yerli ve millisin. O tanım üzerinden e, bir zaten büyük bir çoğunluğu da öyle maalesef. Harp e, okulunu e, ismini Kara Harp Okulu e, e, okulundaki şeylerdi yani deniz, kara yani subaylık okullarındaki durum da öyle, askeri okullardaki durum da öyle. Verilen eğitimlere, orada eğitim veren hocaların ideolojilerine baktığınızda işte cami falan yaptırdılar en son okulların içine. Yani bunları falan gördük. Kötü. Mansur Yavaş bir açıklama yaptı bu gelişmeyle ilgili Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Atatürk'e bağlılık suç olabilir mi? Atatürk'ün askerleriyiz diye göğsümüzü gere gere bir de e, özür dilerim. Atatürk'ün askerleriyiz diye göğsümüzü gere gere biz de her zaman söyleriz. Gençleri alınlarından öpüyorum demiş. Mansur Yavaş e, bu gelişmeye tepki göstermiş. Hakikaten yani hep söylüyoruz ya, bazen böyle işte abartıyorsunuz, siz işte köpürtüyorsunuz, sürekli bir e, risk, sürekli bir çatışma varmış gibi bir algı yayıyorsunuz diyorlar ya, biz laiklik tehdit altında, laiklik e, valla sahip çıkalım laikliğe, Atatürkçülüğe dediğimizde böyle diyorlar ya bize, böyle yükleniyorlar. Alın işte bu nedir yani öyle değilse.